Bir yazı yazmıştı bir tane astronot. Ay'a çıkmış, ayda bir görüntü çekmiş. Sosyal medyada paylaşmış. Ben buralara kadar çıktım ama Allah Azze ve Celle göremedim demiş. Birisi de altına not yazmış. Demiş ki oksijenin bitince göreceksin demiş. Bugüne kadar insanlar güneşin kendi etrafında döndüğünü, ayın ve gezegenlerin dünyamız dahil olmak üzere güneşin etrafında döndüğünü biliyorlardı. Ama Allah Azze ve Celle 1400 sene önce ne güneş aya yetişebilir ne gece gündüzü geçebilir. Her biri bir yörüngede yüzmektedir. Ayet kelimesi Yasin suresinde geçiyor işte. Bugün bilim daha yeni tespit etti ki güneş bir yörüngeye gidiyor, süratle gidiyor. Diğer gezegenler dünya ile beraber onun etrafında dönerek o yörüngede devam ediyor. İşte sonsuz olan bir uzay Allah Azze ve Celle dünya yaratıldığından beri süratle giden 108 bin kilometre ile güneşin etrafında dönüyor dünyamız. Kendi etrafında da 1670 bin kilometre ile dönen bir çarkın içerisinde dönüyoruz. Şimdi bunu adam görüyor ama iman edemiyor değil mi? Astronota bakıyorsun, adam uzaya çıkıyor, uzayın derinliklerine bakıyor. Işık hızıyla giden bir araca insanoğlu binse aya bir dakikada gider. Güneşe 8 dakikada gider. 18 bin alemden bahsediliyor. Bir tanesi Samanyolu galaksisi. Bu Samanyolu galaksisinde sadece çıkabilmek için 20 bin sene yol gitmesi lazım. Işık hızıyla giden bir araçla gitmesi lazım ki orayı çıkabilsin yani. Şimdi bu kainatı gören bir adam ama iman etmiyor. Adam denizin altına dalıyor. Geçen bir tane balık gösteriyorlar. 1995 yılında 2 metre alanında değişik mimaride şekiller tespit etmişler ama bunların neyle yapıldığı bilinmiyor. Hepsi simet, yani ölçüyle yapsam bir mühendis o şekilleri yapar. Son zamanlarda bakmışlar ki 12 santim boyunda bir balık yapıyor o şekilleri. O şekilleri yapıyor. Sadece eşi gelecek. Eğer şekli beğenirse o 2 metre boyundaki o deseni yumurtaların ortasına bırakıyor ve o balık 6 gün yumurtaların başında bekliyor. Bakıyorsun adam doktordur. İnsanı tedavi ederken Allah Azze ve Celle öyle bir vücut yaratmış ki göz için verdiği ilaç kulağa gitmiyor, ayaklara gitmiyor, kalbe gitmiyor, direkt göze gidiyor. Veya kulağa bir ilaç veriyor, vücut onu tahlil ediyor, onu direkt kulağa gönderiyor. Normalde çocuğunu emziren bir kadın yaz olduğu zaman hava sıcaktır, hararetlidir ama Allah Azze ve Celle öyle bir mekanizma yaratmış ki yazın ılık süt, kışında sıcak. Ama bunu gören doktor iman etmiyor değil mi? Bir bahçıvana bakıyorsun, ağaçları buduyor ama normal bir odunda değişik değişik meyveleri yaratan Allah'ı tanıyamayabiliyor yani. İman Allah Azze ve Celle bedavadan bize verdiği için belki biz fazla kıymet bilmiyoruz yani.